Hepinize selamlar, ben Hasanlol. Bu videomuzda bir on yedide Bedwars oynadım ve gerçekten çok keyifli oldu. Daha fazla bu tarz videolar için like atmayı unutmayın. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet şöyle ben hızlı bir şekilde demir toplayacağız ve yanındaki adamı açacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şöyle oyunumuzdan geldik.
Şöyle hızlı bir şekilde eşyalarımızı toplayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir on altı yani bir on yedi arasında bu şekilde. Şöyle hızlı bir şekilde hemen toplayalım. Evet, bayağı e, şu an bir tane sunucuya girdim ve evet bu sunucu ya gelebilirsiniz siz arkadaşlar.
Abi garip.
Bu sunucuda bir premiumlusuz bir sunucu. Ay pardon, premium, hani premiumlu galiba ya da premium bilmiyorum. Bir tane işte kırıklı bir tane sunucuya girdim. Hypixel'den almış, koplamışlar abi. Şu an gidelim abi, ben adama gidelim. Bu arada şu bridge'den ben nefret ediyorum, evet düştük. Düşeceğimi biliyordum ya, vallahi biliyordum, gerçekten biliyordum abi düşeceğimi. Oğlum var ya, direkt kırdım bridge'im. Ya arkadaşlar bakın, o kadar saçma bir olay ki ya. Gerçekten bu şeyin ben bridge'ini anlamıyorum abi. Bu Minecraft'ın bir on altı, bu Minecraft'ın bir on altıda geldiği bridge'i gerçekten hiç anlamıyorum ya. Gerçekten gerçekten anlamıyorum bu arada. Ciddi bir şekilde anlamıyorum. Çok garip bir şekilde. Ee, garip bir şey var ya, bilmiyorum arkadaşlar. Neyse hızlı bir şekilde gidelim abi biz. Bu arada Hypixel'in mapleri aynısı bu arada. Ee, crack'le. Evet. O reis bir yan jump denedi abi. Oha, kral yaptı. Kanka benim de o zaman seni kırmak düşer. Şöyle hızlı bir şekilde ben seni kırayım. Bu arada aa Türk var lan. Arda Yunus elli sekiz. Arda kardeşime selam olsun. Arkadaşlar selam olsun diyelim. Şöyle kanka seni şöyle zınk. Kanka zınk. Bir dakika lan. Abi sen bir sekiz vuruyorsun. O adam. O adam bir sekiz oynuyor. Nasıl ya?
Lan oğlum.
Şşş. Adam nasıl bir sekiz oynuyor? Bir dakika gel lan buraya, bekle bakayım. Bekle bekle bekle. O nasıl bir sekiz oynuyor ya? Kankam sen nasıl bir sekiz oynuyorsun lan? Oğlum ben nasıl ben sen ben bir ben bir Aa, lan ben de bir sekiz oynadım.
Aa.
E ne oldu şimdi? Kanka oğlum bu sunucuda bir sekiz oynanıyor mu? Kanka ne yapıyorsun sen? Oğlum ne yapıyorsun? Geri zekalı mısın salak çocuk? Bu arada bu adam bir oynamayı biliyor. Kanka selam da nasıl oynuyor? Gözünü seveyim ya. Geri zekalı. Bu ne yapıyor? Aa, Arda Yunus. Kanka selamünaleyküm, videodayım. Kanka videodayım. Böyle kanalı sen yazalım arkadaşlar. Evet yazdım aynen. Videodayım kanka. Videodayım şu an. Bu arkadaşlar buradan selam olsun abi. Türk kardeşimiz. Kanka selam olsun ama kanka öldürmek zorundayım. Kusura bakma canım. Arkadaşlar eyvallah kanka. Aleyküm selam. Evet bu arkadaşlar çok teşekkürler diyorum. Ee, çok çok sağ ol ee, diyorum efendim. Evet hızlı bir şekilde hemen toplayalım arkadaşlar itemlerimizi. Video sadece bu arkadaşlar buradan tekrar selam olsun. Bu arada hani abi bir şey diyeceğim. Böyle bir adamın olması çok garip değil mi lan, Türk bir insanın olması? Çok garip geldi. Hop la, bu adam elenmemiş. Biz onu elemedik mi? Oğlum sen elenmedin mi lan? Arda Yunus bak.
Beni deli.
Bak kanka bir dakika dur bakayım. Gel buraya. Uah. Gel buraya. Hadi bakayım. Hadi bakalım. Hadi gel buraya. Oraya yalnız tak tak ses çıkıyor. Tak. Gel, gel buraya. Evet bu arkadaş kesin. Bir dakika dur. Oğlum adam benden iyi oynuyor. O zaman çocuk. Bir dakika gel bakayım. Düş artık.
Yalnız saka düş artık. Oğlum düş lan. Düş oğlum. Evet şöyle yapacağız arkadaşlar. Evet böyle yapacağım. Zınk. Zınk. Evet öyle yapacağım. Hayır. Hayır.
Nasıl düştüm ya?
Aa, hay şansımı tüküreyim. Evet arkadaşlar düşmüşüm. Ben nasıl düştüm valla. Nasıl düştüğümü de anlamadım. Bu arada bir on altı texture de bayağı güzel. Ben çok seviyorum ya. Peki gerçekten bir on altı peki çok güzel. Şimdi hızlı bir şekilde yünlerimizi alalım. Hop şunu al bakayım. Evet ee, bu ne abi? Gri var. Gri elenmiş arkadaşlar. Hızlı bir şekilde hemen gidelim. Yani kardeşimiz bizi kesti abi. Gel lan buraya. Bekliyordu bakalım. Kardeşimiz bizi kesti. Kanka bir saat seni eleyeceğim. Hop şöyle vurayım bir tane. Hocam. <laughs> Abi çok komik düştün kanka ya. Aga be. Bu arada arkadaşlar daha fazla bu tarz böyle e, videoların gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Orada Discord sunucumuzda da şöyle elli kişiye yaklaştık, kırk yedi kişiyiz yani. Şu an ben burada çıktım, kırk yedi kişiyiz. E, siz de gelmeyi unutmayın dediğim gibi. Bu arada server'ın I P'si şu an zaten sağda gözüküyor abi. Sunucuda gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz arkadaşlar, deneyebilirsiniz sunucuyu, bayağı güzeldir. Evet <laughs> arkadaşlar düşürdük abi. Kanka gel bakayım seni kıralım bakalım. Sen çok kaşındın. Bu arkadaşı kıralım. Bu arada niye bir şey, niye adam kırınca böyle oluyor? Şöyle bir dakika. Hadi geldim. Hadi. Lan oğlum vurulmuyor. Lan vuramıyorum. Oh, bir dakika. Ah, hayır. Hayır. Vaşa. <laughs> Oha. O adam uçtu abi. Bu arada evet <laughs> ilk barda kazandık. O zaman hemen ikinci barda geçelim abi.